Oh. We save best for last.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kahire'nin İslami Kahire bölgesindeyim. altı yüz kırk bir yılında Arap Müslümanlar tarafından burası fethedildi. Amr İbn el-As tarafından Fustat kenti kuruldu. Fustat, İslami Kahire'nin en eski İslamik yapılarına sahip bir yer. Daha sonra dokuz yüz altmış dokuz yılında Şii İsmaili inanca sahip Fatimiler tarafından fethediliyor burası. Fatimilerin dördüncü halifesi El Muiz, bugün bile hala kendi adıyla anılan bu El Muiz Caddesi'ni kuruyor. Ve El Muizz'in zaferi anlamına gelen El Muiz El Kahire olarak anılıyor. Kahire muzaffer demek. Fustat kentinin hemen yanı başında kurulan Fatimilerin Kahire'sinde saraylar ve ikonik yapılar vardı. Bu kale ve El Muiz Caddesi de bunlardan biri.
يقول لك تسجل. ايوه يابا، ايوه يا ابو علي.
Fatimilerin saraylarının ve ikonik yapılarının bulunduğu bölge zamanla Fustat'ı içine alıyor. El Muiz Caddesi kuzey-güney doğrultulu ve etrafı Fatimi surlarıyla çevrili. Fatimiler döneminde burası sadece saray halkına ve elit tabakaya açıktı. bin yüz on yedi yılında Selahattin Eyyubi Fatimilerin halifeliğine son verdiğinde bu caddenin kapılarını yerel halka açtı. Ve Selahattin Eyyubi döneminden beri bu caddeyi sıradan insanlar da kullanabiliyor.
Fatimilerden sonra buraya Eyyubiler ve Memlükler de birçok anıtsal yapı yaptırıyor. Günümüzde birçok restorasyon sonucunda gelebilmiş birçok cami, medrese ve külliye var. El Muiz Caddesi ve etrafında birçok han ve iş yeri var. Zanaatkarlara ev sahipliği yapan bu iş yerlerinde hala birçok insan el sanatlarıyla uğraşıyor.
البت دي اشجانية.
I think the police will make problem. This is everyone. This is everyone says when they know I'm Turkish.
El Muiz Caddesi'nde mutlaka görülmesi gereken en önemli yerlerden biri Sultan El Kalaun kompleksi. Hastane, medrese ve cami gibi yapılardan oluşuyor. Thank you. El Muiz Caddesi'nin devamındaki bu Sarraflar Çarşısı yüzyıllardır yerel halk tarafından kullanılan çarşı. Günümüzde bile insanlar altın almak için sadece buraya geliyorlar. Burası bizim kapalı çarşı ve etrafına inanılmaz benziyor.
Oynama şikadum şikadum. Tarkan Evet.
أيوه، رجب طيب أردوغان. Very good, very good.
El Muiz Caddesi'nden ilerlediğiniz zaman Khan el Khalili bölgesine geliyorsunuz. Günümüzde burası bir bölgenin adı ama burası ilk defa Fatimiler döneminde kuruluyor. Daha sonra ticaretin gelişmesiyle beraber eklenen birçok hanla beraber bir bölgenin adını almış. Günümüzde turistlerin uğrak noktası burası. Turistik eşyalar satılıyor ama İslam Orta Çağı'nda ticaretin kalbiydi.
Collection here. Antonio Banderas, I am millionaire, no money. Shakira, you like me? That's Shakira number one. Almost.
Khan el Khalili'nin hemen yanı başında çok büyük bir cami var. İmam Hüseyin Camisi. Caminin içine giremiyoruz çünkü gayrimüslimleri içeri almıyorlar. Bu yüzden de turistlerin içeri girmesinden pek hoşlanmıyorlar. Cami ilk defa bin yüz elli dört yılında kuruluyor. Büyük özelliklerinden biri ise altında Hazreti Hüseyin'in başının gömülü olduğuna inanıyorlar. İmam Hüseyin Camii ve Khan el Khalili'yi arkamıza alarak caddeye çıktığımızda bir alt geçit var. El Ezher alt geçidi. Bu alt geçitten geçerek El Ezher Camisi'ne ulaşıyorsunuz. Arkamda görmüş olduğunuz yapı El Ezher Camii. El Ezher Camii ilk defa Fatimiler döneminde inşa ediliyor. Şii İsmaili inanca sahip. El Ezher Camii o dönem aynı zamanda okul görevi de görüyordu. Burada öğrenciler de vardı. Şii İsmaili inancını yaymak üzere haberciler yetiştirilip diğer ülkelere gönderiliyordu. Aynı zamanda birçok meşhur müderris yani hoca yetiştirmiş bir cami burası. Eyyubiler Fatimilerin halifeliğine son verdikten sonra El Ezher Camii'nin kullanılmasına izin vermiyorlar. Daha sonra medreselerle beraber Sünni inancı yaymaya ve bu durumu değiştirmeye çalışıyorlar. Memlükler döneminde burası tekrardan açılıyor ve hem eğitim öğretimi hem de cami olarak görevine devam ediyor. El Ezher Camii'nin imamı tarih boyunca hep önemliydi ve fetvalar verebiliyordu. El Ezher on sekizinci yüzyıldan itibaren modernleşme sürecine girdi ve bu süreçte eğitim kurumu camiden ayrılarak üniversite oldu. İslam dünyasının ikinci en büyük üniversitesi El Ezher Üniversitesi'dir. Günümüzde bile hala dünyanın her yerinden birçok öğrenci buraya gelip eğitim almakta. Aslında benim planım Sultan Hasan Camii, El Rufai Camii, Mahmut El Kürdi Camii gibi birçok e, camiden de video çekmekti. Camilerin birçoğunun içine giremiyoruz. E, yanında örtü falan da getirdim de yine de eşim Avrupalı olduğu için biraz böyle şey bakıyorlar. E, çok da kabul etmediler içeri. Sorun da yaşamak istemediğim için daha fazla gezmeyeceğim. Bir de yerel halk da sürekli videoya dalıp dalıp şu taraftan gideceksiniz, bu taraftan gideceksiniz diye nereye gideceğimizi bilmeden sürekli sabote edip duruyorlar.
Buraları e, gezmeye geldiğiniz zaman eğer video çekmeyi düşünüyorsanız e, küçük mikrofonlar kullanmaya çalışın. Çok dikkat çekmemeye çalışın. Çünkü burada bahşiş kültürü çok yaygın. Herkes size bir yerleri tarif edip e, bahşiş toplamaya çalışıyor. O yüzden biraz zor. Mesela şu an yürürken bile adam arkamdan "Hi sister" diye bağırıyor. Yani öyle bağırıyorlar. Döndüğünüz zaman da başlıyorlar işte bir yerleri tarif etmeye, sizi zorla bir yerlere çekiştire çekiştire götürmeye. E, dükkanların içine falan sokup bir şeyler satmaya çalışıyorlar. O yüzden buralara geldiğinizde biraz dikkatli olun. Çok da insanlarla muhatap olmamaya çalışın. Maalesef bunu söylüyorum çünkü sabahtan beri yani yüz, yüz metrelik bir yolu yürümeye çalışırken on kişi bizi oraya buraya Mevlevihaneye sokmaya çalışan, caminin işte başka bir tarafından sokmaya çalışan zor oluyor. Aslında iyi niyetli olsalar da e, gezmek zor oluyor. Sabote edilmiş oluyorsunuz. Mısır'ın genelinde çok acayip bir korna kültürü var. Deli gibi her şeye korna çalıyorlar. Onun dışında da sesle yine enteresan bir ilişkileri var. Aşırı yüksek seste müzik dinliyorlar. Mesela arabalardan, arabaların içinde yani aşırı yüksek bir sesle dinliyorlar. Bütün kafelerde böyle sokağa inletecek kadar yüksek sesle müzik dinliyorlar. O yüzden buralarda video çekmek çok kolay olmadı benim için. Kahire esnafı genelde Kur'an dinliyor. Sureleri açıp sabahtan akşama kadar dinliyorlar satış yaparken. Bu tarz kalabalık yerlerde insanlar size böyle öpücük atıyormuş gibi hareketler yapıyor. Ya da tıslayarak falan yürüyorlar. Ee, bu aslında hani yolu aç, izin ver, geçeyim gibi anlamlara geliyor. Ama ben ilk geldiğimde buna çok şaşırmıştım. Taciz ediyorlar falan sanmışım. Ne yapıyor bunlar böyle, deli mi bunlar falan diye düşünüyordum. Mısır'da marka ürünler aşırı derecede pahalı. Çünkü devlet çok yüksek miktarda vergi alıyor. Bu yüzden de yerel halk genelde bu tarz çarşıları kullanıyor.
Bab Zuweila, you're Eski Kahire'ye geldiğiniz zaman mutlaka görmeniz gereken iki meydan var. Bunlardan biri Tahrir Meydanı, biri de Talat Harb Meydanı. Talat Harb Meydanı ve caddesinde mutlaka gezmelisiniz. Çünkü modern Kahire'nin en büyük sembollerinden biri. Bir zamanlar Avrupalıların ve elit sınıfın takıldığı mekanmış burası. Buradaki binaların birçoğu da Fransız neoklasik tarzda inşa edilmiş on dokuzuncu yüzyılda. Modern Kahire'de planlanarak yapılmış yerlerden biri burası. Meydanın eski adı Süleyman Paşa Meydanı. Fransız asıllı bir generalin adını taşıyormuş. Mısır'ın eski başkanı El Nasır döneminde buranın adı Talat Harb olarak değiştirilmiş. Talat Harb bin dokuz yüzlü yılların başında Mısır'ın önde gelen ekonomistlerinden biriymiş.
Tahrir Meydanı'nda video çekmek imkansız gibi. Aslında şu an bulunduğum yerde de şimdi muhtemelen beni uyaracaklar. Tahrir Meydanı özgürlük meydanı demek. Özgürlük anlamına geliyor Tahrir. Aynı zamanda burası Kurtuluş Meydanı olarak da anılıyor. Meydanın ortasında iki bin on dokuz yılında Luxor'dan getirilmiş ikinci Ramses dönemine tarihlenen bir dikili taş var. Luxor ve Karnak tapınakları arasındaki Sfenksli yoldan yine getirilmiş olan dört adet Sphinx var. Tahrir Meydanı'nın eski adı İsmailiye Meydanı. Tahrir Meydanı adını dünyaya Arap Baharı döneminde duyurdu aslında. iki bin on bir yılındaki Arap Baharı ve iki bin on üç yılında Hüsnü Mübarek'in istifasıyla sona eren devrimden sonra bütün dünya tarafından tanınan bir meydan oldu. Tahrir Meydanı'nı arkanıza alıp dümdüz yürüdüğünüz zaman Nil Nehri üzerindeki köprülerden birine varıyorsunuz. Nil Nehri üzerinden gün batımını izlemek çok güzel oluyor. Bu saatlerde bu civarlarda olursanız muhakkak buraya uğrayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.